Dmssoft Cari Otomasyon programlarında çek senet işlemlerini göreceğiz. Sağ üst tarafta bulunan çek senet butonuna tıklıyorum. Karşımıza çek senet transfer işlemleri listesi gelecek. Buraya çek senet butonuna ilk tıkladığınızda sadece kasanızdaki çek senet görünecek. Ve o burada yazacak. Kasadaki çek senet yazan kısmının sol tarafında statü kısmımız var. Statüye tıkladığımızda ödenecek çek senet, bankadaki çek senet, tahsil edilen çek senet, ödenen çek senet, ciro edilen çek senet, karşılıksız çıkan çek senet, avukattaki çek senet, beklemedeki ve çöpteki çek senet, iade edilmiş ve iade alınmış çek senetleri görebilirsiniz. Kasadaki çek senetleri gördüğümüzde, şimdi bu alana girdiğimizde çeklerle ilgili yapabileceğimiz 3 ihtimal vardır. Ya çeki tahsil ederiz, ya çeki iade ederiz, ya da çeki ciro ederiz. Şimdi normalde biz cari hesapta nasıl ciro edeceğimizi görmüştük ödeme yapta. Şimdi diğer iki seçeneği buradan yapıyoruz. Bakın, girdiğiniz çek senetler otomatik olarak buraya atılacak. Buraya yani yeniden bir çek aldım ben buraya gireyim diye bir olayınız yok. Çeke tahsil ettiğinizde veya ödediğinizde otomatik tahsil ederseniz kasanızdaki çek senet, ödediyseniz ödenecek çek senet veya ödenen çek senette olacaktır. Şimdi ben bu çek senedime bakıyorum. Ödeme vadesi ne zamanmış, kaç gün kalmış, gün sayısı burada. Atıyorum 14 gün değil de bugün tahsil etmem gerekiyor. Yani bu günü gelmiş olarak görelim. Bu çeki seçiyorum ve üzerinde sağ tıklıyorum. İşlemler diyorum. Tahsil edildi deyip kasama gönderebilirim. Veya bankaya gönder deyip istediğim kayıtlı olan bankalarıma gönderebilirim. Veya çek karşılıksız çıktı ise avukata gönderebilirim. Veya çeki iade edebilirim. Eğer çeki iade ederseniz otomatik olarak alış iade satış iadede yaptığımız işlemler gibi otomatik iade butonuna tıkladığınızda otomatik olarak iade edilmiş olacak ve bakiye ona göre düzenlenmiş olacak. Burada mesela bu çeki ben tahsil edeyim. İşlemler diyorum. Bankaya gönder diyorum. Akbank hesabıma gönderdim. Hemen gönderilir. Yani statüye tıkladığımda bankadaki çek senetleri görmek istediğimde bankamdaki çek senetleri otomatik olarak burada görebilirim. Burada ödenecek çek senet kısmına gelelim. Yine bakın bu çekin ödeme günü gelmiş. Yani sıfır olarak görünüyor. Diğer çekimin 50 günü varmış. Bunları yine o program otomatik olarak size hatırlatacak. Çek ödemeniz var, senet ödemeniz var, senet tahsilatınız veya çek tahsilatınız var diye program size otomatik hatırlatacak. Yine ben bu çeki ödemek için sağ tıklıyorum. İşlemler diyorum. Ödendi kasadan veya iade edebilirim.
Bunu kasadan ödediğimde hemen ödenen çek senede girecektir. Daha önce kasadaki çeki tahsil ettim. Tahsil edilen çek senede, pardon, tahsil ettim. Bankaya göndermiştim. Bankaya geldi. Tahsil edilen çek senede girerseniz kasanızdaki çek senetleri görürsünüz. Ciro edilen çek senet. Daha önceki videolarımızda ödeme yapmak için ciro etmiştik. Ciro edilen çek senetleri görebilirsiniz. Gün sayısını yine buradan görebilir. Çek senet, banka, ciro edilen kişiye detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Semtini, adresine, kaşıdığı yerine kadar görebilirsiniz. Yine burada statüye tıklıyorum. Karşılıksız çıkan çeklerimi yine burada görebilir. Avukattaki çek senetlerimi görebilir. Beklemedeki ve çöpteki çek senetlerimi, iade edilmiş çek senetlerimi otomatik olarak buradan görebilirim. Örneğin bu çek bana karşılıksız geldi. Sağ tıklıyorum. İşlemler diyorum. İade et dediğimde bu çeki iade etmek istediğinizden emin misiniz diyor. Evet diyorum. Hemen iade edilmiş çek senetlere geldi. Yine burada raporlama sistemlerinde göstermek istediğimiz şu alanlar var. Burada herhangi bir yere sağ tıklayıp önünüzde deyip çek senet listesi, çek senet listesi detaylı, çek senet ortalamaları, çek senet listesi kısmen ödemeli, müşteri senet listesi, müşteri senet listesi detaylı, müşteri grup çek senet listesi, çek senet listesi nokta vuruşlu. Bunların istediğiniz raporu görebilir, istediğiniz raporu üzerinde değişme yapabilir, istediğiniz alanları ekleyip kaldırabilir, istediğiniz gibi oynama yapabilirsiniz. Veya bunların üzerine ben ek bir tasarım istiyorum derseniz tasarım deyip yazıcı ayarlarından yeni deyip istediğiniz bir rapor ismi verip tamama basıp tasarla dediğinizde istediğiniz alanlarla ilgili çekleri, verileri çekebilir ve onları görebilirsiniz burada. Bakın ASD ASD diye bir rapor tasarladım. Bu şekilde şey yapabilirim. Veya daha önceki videolarda anlattığım gibi istediğiniz burada ekranda gördüğünüz verilerinizi Excel'e gönder butonuna tıklayarak Excel'de gönderebilirsiniz. Veya iki tarih arası çeklerinizi görmek isterseniz o çeklerinizi görebilir. Daha detaylı, daha hızlı işlem yapabilirsiniz. Yine burada diğer programlarda olmayan özelliklerden birisi şudur. Hani diğer videolarda anlatmıştık. Samsung ve iPhone'da kullanılan arama teknolojisi. Yine ünvanına tıklayarak arama yapabilirsiniz. Bakın ben bu kelimeyi yazdım. Bu kelime yok ünvanında. Otomatik bulmadı. Veya çekin vadesine göre artalan azalan sıralama yapabilir. Çift tıkladığınızda çekin nereden geldiğini, hangi işlemlerden geçtiğini görebilirsiniz. Dmssoft programda çek senet listesi ile ilgili işlemler bu kadar basit ve bu kadar kolay.